Bravo kediler, bravo bak. Bu mobilya işi de halloldu kediler. Ondan sonra ne mi oldu? Annemin odası 10 numara oldu. Müze gibi oldu. Bu kedi evinde de kaç metre kare alan daha da açılmış oldu. Hem de fonksiyonel, hem de zevkli, hem nostaljik, hem modern. Hepsi bir arada kediler. Olay bak bu. Bravo. Hepsi kedilerin sayesinde bak. Ha. Kediler, kuşlar sizin sayenizde karşıki ev satılmaz satılmaz diyorlardı bak. Satıldığı haftasında aldık bak. Bakkal kapanmaz kapanmaz diyorlardı bak. Bakkalın başına bir şey geldi bak. Bakkal oğluna bilgisayarcıyı devretti. Bakarsın ona ortak olurum bak. Onu da yaparım da ne gerek var diyor, değil mi kedi? Bravo. Önce biz bir YouTube'da yer sayfası kuvvetlendirelim. Ondan sonra reklam da kazanmak yerine reklam verip isim yaparız diyeceğim de ne gerek var değil mi? Oraya bak. Biz kedi kuş beslemek varken kıskanma kedi, kıskanma. Bak kıskanma bak. Burada var bak. Bak pıs pıs, bak burada bak. Al bak bak. Hı. Bravo kedi, okey. 10 numara 500 500. Adım adım kedi bak. Adım adım bak. Bak adım adım bak al. Bak bravo bak. Bravo kedi, adım adım bak. Olay bak bu. Pıs, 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 pıs. Bravo kedi, bravo. Thank you very much. 10 numara 5 yıldız. Yavaş yavaş yiyin, yavaş yavaş. Ha. Bravo.